Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Gravedigger adlı tankı inceleyeceğiz. Şimdi bu etkinlikte verildiydi. O etkinlik gitti, yapacak bir şey yok. Şu an göstermiyorum ama etkinlikte verildi. Alan kişiler ve kutudan çıkartan kişiler için söylüyorum, yani yapıyorum bu videoyu. Bir de hiç almayıp da merak edenler için. Şimdi bu yayında bana kutudan çıktı. İsterseniz yay- yayınını izleyebilirsiniz onun. Cumartesi çektiğim bir yayın hatta. Zaten oynayış videosunu da, yani oynadığım şey elleri de yayından doğru aldım. Ondan dolayı da zaten bir yandan yayından oynayışımı görmüş olursunuz diye. Şimdi araç ilk önce yüz seksen milimetre zırhı var. Hatta tekrardan bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi doğru şekilde demişim. yüz seksen. Açıdan dolayı bayağı artıyor. Yani üç yüze mi iki yüz elliye falan çıkıyor yani. Bayağı yükseğe çıkıyor. Onun dışında kafa ön, ön kısmımız da yüz seksen milimetre şu aralar. Üst kısımlar zaten açıdan dolayı delinmiyor. Yani çok delen bir tank ise şu şu aralardan, şu aralardan bir de şu aralardan delebiliyor. Yani seviyenin en çok delenleri bile şuradan delemiyor o tank. Yani anlayacağınız War Thunder'daki dört dördün aynısı. Gövde delinmez. Şuradan gövde ve taret birleşme yerinden, bir de yanaklardan yer. Bir de palet havası aynı şekilde. Orada da aynıydı. Neyse, onun yan, yan tarafında yan taraftan full deliniyoruz. Yani şuraya atsalar bile deliniyoruz. Onun dışında kafamızın yapısı biraz açı olsa da yine deliniyoruz. Çok, çok kötü delenler tabi delemiyor orayı. Arkadan full yiyoruz zaten. Hiç bakmaya gerek yok. Şimdi topumuz şarjörlü. Şarjöründe de altı mermisi var. Hepsinde de doksan hasar atıyor. doksan çarpı altı. Sonuça göre hasar çıkıyor yani. dört yüz beş yüz falan oluyor. Maksimum. Şarjör bittiğinde. yüz yetmiş milimetre geliyoruz. A P B C mermimizde ise, yani sert başlıklı delici mermimizde, sert başlıklı zırh delici mermimiz iki yüz otuz milimetre. Şimdi bu tank yine Tiger'ı delemiyor. Nedense Tiger'ın rakibi gibi bir şey bu tank. Aynı şey gibi, Ice gibi. Ice iki de delemiyor, delemiyor. Bu da delemiyor.
Şimdi yani tankın şeyini de şey yani araç güzel. Yani çok anlatamadım ama araç güzel. Güzel mi güzel. Zaten oynayış videolarını yayında yaptım. Siz de oradan doğru izleyeceksiniz oynayışı. Neyse o zaman bay bay diyorum. Ben de sizi oynayış videolarıyla baş başa bırakıyorum. Sonraki iki video yolda. Ha. Hmm. Ya keşke şu olsaymış. Ne? Ha tamam oyun. Keşke şu olsaymış ya. Böyle adama çarpınca normalde diğer tanklardan daha çok hasar verebilse. Çünkü farkındaysan tankın ucu falan dikenli ya. Böyle bir realistik falan ama gerçi öyle denen bir şey bu oyunda olmadığı için yani imkansız derece yüksek. Bu oyunda realistiklik olması. Gerçekçilik yani. Gel kardeşim tarayalım. Ratatatatatatatata. Oh, altı yüz. Lol. Ver patlayıcıyı. Çarp. Of, balık kokuyor ya. Neyse. Ne alakası? Al. Ne alaka ne alakaysa artık balık kokması. Geber normal. Tamam, bundan sonra modda girmeyeceğiz. Bu, bu elden sonra modda hiç girmeyeceğiz. Ee, basalım. Ya araç çok güzel ama işte takım olunca tık. Bu arada ilk kez oynuyorum bu tankı. Ve yine öldüm. Çok güzel. Yeah, yeah. Çok iyi. Super hero. Is. Onlar olmasaydı yani aşağıya bakabilseydi bir de delebilseydi mis gibi araç. Yoksa Tiger çıktığında yani öyle duruyor. Hiçbir şey yapamıyor. Üflüyor mu ateş mi ediyor ne yapıyor yani.
Neyse. Ama araç hızlı yine de. Şöyle bir gövdemi döndüreyim. Şuraya gireyim. Allah'ım ya. Geliyor da bana sıkıyorsun. M altı ne yapıyor? Aa, yaktım.
Bu delmedi.
Yan birader. Yan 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 yan. Yan. Heh. Biraz hasar olsun daha çok oldu. Evet, bekliyoruz. Hadi Yaşar. Yaşar hazırlanmıyor. Yaşar hazırlansana. Yaşar hazırlan artık. Ve Yaşar hazırlanmıyor. Thank you Yaşar.
Kritik isabet. İsabet. Güzel atış.
Oğlum E on ne yapmaya çalışıyorsun kardeş? Reload'dayım ya. Bulamıyorum da.
Palet vuruldu.
Güle güle. Hangara.
Takladık onu. Yangını söndürün.
Nedense çok yanıyor bu tank.
Yangını söndürdük.
Yani yanma şeyi daha yüksek. Diğerlerine göre. E, E on. Ne yapıyorsun küçük küçük E on?
Benzin depomuz isabet aldı.
Eh, güle güle sonunda. Allah Allah Allah. Hı, kaç E on ya? E on cik. Cik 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 cik. Hadi güle güle, ben de seni satıyorum. Pazarda. Güle güle. Aynen, takım kötü oynuyor. Biz de kötü oynayalım. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım yani, takım kötü oynuyor. Ben de kötü oynayacağım. Bana ne kardeş? Yok savaş salayım, gerek yok oğlum. Ben demage'ini artık atıp çıkacağım olay. Bu kadar basit.
Araç yok edildi.
Aa, keşke oradan dümdüz gidip bir şey yapsaydım. Neyse, zaten gerekli yok. YouTube görüşürüz. Güle güle YouTube. Yine önceki şeydeki gibi. Güle güle YouTube. Tank güzel. Sadece eğimi kötü bir de yani. E zaten ya eksikliği video gidermişimdir videoda. Neyse, güle güle YouTube. Ben yine de bakalım. Yayına zaten devam etmeyeceğim. Yayına da güle güle diyoruz. YouTube'a da güle güle diyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay. Yani tank böyle arkadaşlar. Yani araç güzel. on üzerinden sekiz. Sadece topun eğimi kötü. Bir de şeyi kötü. Zırhı, yan taraftaki zırhı. Yani aracın yan tarafındaki zırh çok ince. Ondan dolayı bir yandan kötü. Yani anlayacağınız onun üzerinden sekiz. Tek dezavantajları bunlar. Yan taraftan K V iki, Smasher gibi tanklardan patlayıcı yiyebiliyoruz. Ama onun dışında çok da bir şey olmuyor yani. Patlayıcı yiyemiyorsak düzeltirsiniz beni. Yani yan tarafı çok zayıf. Öyle işte. Onun dışında yani dediğim gibi arkası da zayıf. Patlayıcı ile tek yemelik. Ağacın görünüşü mis gibi görünüşü var. Onun dışında açısı çok fazla diye bayağı sektirme yapabiliyorsunuz. Yani sektirme timer gibi de kullanabiliyorsunuz. Ya da kafa atma amacıymış gibi de kullanabiliyorsunuz. Yani hatta biraz daha şey yapalım. Bence patlayıcı ile yandan de delemiyor Smasher K V iki. Bir bakacağım şimdi. Ya muhtemelen delebilir diye düşünüyorum ama ha, delebiliyor. Su yüz elli iki delebiliyor. K V iki K V iki delemiyor. Smasher muhtemelen delecek çünkü o daha gelişli. Ve bakamıyorum, çok güzel. Yani araç yandan patlayıcı yemeye müsait bir tank. Onun dışında Yani zırhı güzel ve Smasher de yandan patlayıcı atabiliyor. I S yüz elli iki çıktı diyelim, o da atabiliyor. Yani çoğu Rus tankları, genellikle Rus tankları size yan taraftan patlayıcıya çakabiliyor. Ondan dolayı yan tarafınıza hiç güvenmeyin. Öyle Smasher I S yüz elli iki çıktığında daima ön tarafıyla sektirebilirsiniz. Yani güvenceli. Palet havası atıyorlar size ama yine de palet havasını da saklarsan karşındaki adam da derişi düşükse o zaman mis gibi sektirme puanı. Hatta istersen manyaklık yapıp adamı öldürmeyip adam iki saat sıkıyor ya, siz de sektirme puanı kasabilirsiniz öyle. Öyle bir avantaj da var. Neyse, araç güzel. Dediğim gibi on üzerinden sekiz. Beni dinlediğiniz ve bana kulak verdiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Açıklamadaki yerlere gelirseniz sevinirim. Bir de abone olsanız sevinirim çünkü YouTube'un algoritması böyle çalışıyor. Görüşmek üzere, bay bay.
Bye bye.